İnternet çok güzel olduğu için.
Mal odadayken. Heh. Direkt.
Bas bas bas.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü sonunda çok güzel bir sürpriz yapacağım size. Hassasiyet kodunu vereceğim size.
Sürprizini yalayayım.
<laughs> Bu arada arkadaşlar videolarımızda küfür çok az içerir.
<laughs> Kesinlikle beni vuran ana. <laughs>
Küfür etme de şarjım 18 lan.
He?
Şarjım yok.
18 şarjın yokmuş olmuyor.
Kanka hızlı biter.
Aydınlık kız. Bu kadar kolay. Ses ver, ses ver. Bir de bak şunun sesini azıcık kız, sesim gelmediğinde bir tane tekmeyi koyacağım yeter ya.
Hayır, kulaklığın teki yok ya. Sesi full diyeceğim. Kulaklığın teki duyarım zaten seni. Kulaklığın teki kulağımda değil. Ses ver.
Vermiyor mu? Çok fena onunu avradını. <laughs>
Sen jiroskopu mu açtın?
Jiroskopu açsam sence böyle vurabilir miyim?
Bundan daha kötü vurursun.
Doğru.
Ya daha kötü derken daha seri. Ay canım bir değil mi?
Ya ciddi oyun oğlum, canım yarım. Oo! Beni şu an bulamaz. Neyse çıktım ortaya gel. Oh! O'ya bak.
Kanka. Ay şarj bitti oğlum, sana diyorum hızlı bitiyor şarj.
Canım bir ya. Kaç şu an?
15.
Oha, ne ara 15 oldu?
Kanka sana dedim hızlı bitiyor diye. Ulan ucu ne? Kalın şarj yok mu?
Işığı aç öyle yap.
Tamam bir dakika arkadaşlar, ufak bir sorun. Şarj sorunu. 13 oldu. Ay tamam bekle. Git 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 git.
Tam
Git. Başlasın. Videoda mıyız lan şu anda? Mermi atabildim mi sana?
Ne yaptım? Bir iki tane.
Var ya senin de bir esen var.
Oğlum ben ES atamıyorum nedense ya.
Ses ver.
Sen ne var? Anladım.
Çok iyi anlamışsın.
Evet çok yanlış. Yanlış gördüm seni. Ne? Nerede vurdun? Nerede vurdun? Duvardan zıplayarak vurdun beni.
Yo yanına geldim. Lan burada mıydın? Vur.
Bize bana küfür etme. Kanalımızda küfürsüz içerikler içeriyoruz biz.
Allah Allah. Dur.
Aa, eğimsiz tuttu. Eğimsizlik tuttu.
Of sıçacağım ama böyle işe ya. Oo.
Eğimsizlik tuttu.
Eğimsizlik tuttu benim de ekran kayıyor.
Kanka ben de bazen direkt koşuyorum böyle.
Benim zaten öyle oluyor.
Muhammed.
Yo benden önce birileri de girdi mal.
Ananın şarj gitgide düşüyor oğlum, hızlı bitsin şu maç.
Gerizekalı şarjı değil mi?
Şarjı da bozuk ya. Bu arada ilkini yayınlayacağım ben videonun. Bunda ben bir bok yapamadım.
Yo. İkisini de paylaş o zaman.
Şurada olsa neyse 12'ye kadar da otururduk da.
Evimiz aşkım yok. Zaten 12 kadar kalmak istesen de ben müsaade etmem kanka. Ne yapacaksınız? Acaba babam gelse sizi arabayla bıraksak. Ne güzel olur.
Ay çok güzel olur. <laughs> Bana hayır deme.
Dur dur ben bir arayayım.
Harbi bu videoda kiralamıyorum ben.
Kanka hayır ya.
Kanka baksana.
Kör oldum.
Eğimi görüyor musun? Hassasiyet bir tık kötü.
Orada ne işin var? Ses versene.
Kanka.
Ses ver.
Sen de ver. Eşitledim ben durumu. Keşke dürbünü açsaydım ya. O kanka koşmuyor. MS çok fazla. Bir dakika bekle. Bekle bekle bekle. MS 547. Bekle. Tam düştü gel.
O ne?
Kanka MS birazcık fazla ya, değişik oluyor.
Kanka sana hiç HS atamıyorum ya. Oğlum mermi deseni var ya. Abi yanlış şeye bastım. Telefon karardı, bir şey oluyor. Şşt, gördün mü ekranı?
Canım kaç.
Çevirdi ya.
Maçı atmayacaksın değil mi? He?
Bir dakika, jiroskopu nasıl? Jiroskoplu gibi oynayacağım.
Şeyi kaybetsin, şeyi kapatsana. Kapıyı kapat.
Bakın arkadaşlar size şöyle bir şey vereyim. 25 mermi sola.
Kapıyı kapat.
Jiroskoplu oynayanlar için şöyle söyleyeyim. 25 mermi sola, 15 mermi de sağa kaydırırsınız. Adam olma oranınız daha yüksek olur. Bir de öyle bir kere böyle eğim kalk yaparsınız. Hesap oranınız daha çok yükselir.
Ben daha iyi kardeşim.
Oğlum bu tabancada benim şey ekran dönmüyor.
Allah Allah, o senin elinde sorun olabilir mi?
Ses ver. Oğlum ses vermiyorsun ki.
Ne ses oğlum, daha yeni doldu. Neden ses vereyim direkt? Mo.
Ses ver.
Yanındayım zaten.
E ben de yanındaki ses veriyorum.
Yeleğim gitti.
Yo, yeleğim gitmedi ki.
Gitti şimdi gitti mal.
Benim mi?
Benim.
He. Arkadaşlar Uğur bir anda vs atacağız. Hassasiyet vereceksin, hassasiyeti sokayım ya.
Ha, aynen kaybedince de sen böyle diyorsun direkt.
Arkadaşlar Uğur bir anda vs atacağız.
Canın yok ya.
Sen HS yiyorsun yine ölmüyorsun am. Öyle bir şey var ki sende.
Yes. Orada ikinci silah geçmeyecektim işte. Benim mermim bittiğini mi sandın?
Tek silah oynayacağım lan full. 2 sene sonra Mirza. <laughs> 2 mermi silah.
Oo, görüyor mu, görüyor mu? Ne oldu? Ha, sen joystick'i mi açtın?
Joystick'i açsam böyle oynayamam.
Ben joystick'i açıyorum.
Ben aç. Yine bir şey değişir mi sende?
Jiroskopu. Sen de açacaksın ama.
Tamam açıyorum. Yo sen de daha iyi oluyor. Sen iki parmaksın. Oğlum.
Gördün mü jiroskopu? Aga jiroskopla oynanmıyor ki ya.
Ya ben de jiroskoplayayım. Gördün mü öne gidiyor.
2S. Bende de öyle oluyor ha. Gördün sen de.
Kafama neden atlıyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar ne yaparsanız yapın jiroskopla oynayacaksınız.
Bitiyor saniye bitiyor gel.
Aa yine bir farkla yenildim değil mi az önce?
Yo az önce sana fark attım oğlum, 6 fark attım sana.
Aa doğru.
Kör oldum.
Aa canım bir.
Canım bitti, ben emojimi de çekeyim.
Çocuğun canı yok amına ya. Amına ya.
Olay.
Neyse arkadaşlar şimdi hassasiyet kodunu vereceğim size.
Oğlum, madem bu video atmayacaksın hassasiyeti de verme.
Atacağım bu videoyu.
Atıyorsan at.
Hassasiyetler bir tık kötü.
Birinci şeyi atma. Birinci şeyi atma. Aa ne ya?
Ya boş ver.
Birinci video atma. He? Birinci video atma. Evet, arabam ya. Kapattın mı kaydı?
Şey nasıl veriliyordu ya?
Hey.
Kod.
Kod mu?
Kodu nasıl veriyorduk hassasiyet kodunu?
Aa bak bu.
Arkadaşlar hassasiyet kodumuz bu.
Dokunamıyorsun oğlum, o senin kendi hassasiyetin.
Kontrol tercih iki parmak bu arada.
İsterseniz SS alın yapın.
Evet, SS alıp yapabilirsiniz. Hassasiyetler pek kötü değil, pek güzel de değil, orta derecede.
Ama jiroskopla oynarsanız iyi oluyor.
Evet, jiroskoplu iyi oynuyor. Size daha güzel, daha kaliteli hassasiyetler yapıp göstereceğiz arkadaşlar yakın zamanda. SS aldıysanız görüşürüz.
Oy! Oy! <laughs>